Küpe, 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 küpe F M.
Evet efendim, merhaba. Ben Amca Bey. Bugün yirmi Kasım doksan altı. Aklım bir şairin ölümünde kaldı. Evet, bir şair öldü diyor Sayın Melih Cevdet Anday ve Sayın Oktay Akbal dünkü Cumhuriyet ve Milliyet'teki yazılarında. Sayın Hıncal Uluç da bir şey var aramızda diye geçmiş anılarını da hatırlayarak değiniyor Sayın Nahit Ulvi Akgün'den. Ölüm acıklıdır. Ne var ki şairin ölümü daha da acıklıdır benim için. Ömür boyu sözcüklerle yapı, yapılar kurmuş, duyguları, düşünceleri, yaşamak serüvenini kurcalamış, başkalarının gözünde havaiyatla uğraşmış sayılan bir garip adam. Şairlik bizde hiçbir zaman meslek sayılmamıştır. Değildir de ondan. Şairlik ancak göze alınır. Nahit Ulvi Akgün şiire vurgundu. Tanışmışızdır ama arkadaşlığımız da olmadı. Ona ilişkin bildiklerim tüm kaynağı şiirdir. Şiirden hiçbir şey beklenemeyeceğini ta baştan bilen katıksız bir şairdi. Diyebilirim ki onun şiirini her geçen gün daha çok sevmişimdir. Ölüm haberi üzerine seçkileri açtım. Hiç şair olur da ölüm üzerine yazmaz olur mu diyor Melih Cevdet Anday. İşte bunlardan bir örnek. Duyulara övgü. Beden ölür, ruh yaşar diyorlar. Ben yaşayamam yapyalnız o kadar. Gözüm olsun isterim bakmak için, elim olsun isterim okşamak için. Ağzım, dilim, burnum, kulağım, caddeleri seslendirsin ayağım. Nahit Ulvi Akgün'ün ölüm üstüne bir şiirini daha okuyalım birlikte. Her şey yerli yerinde. Evet. Hiçbir şey değişmeyecek o gün. Göçüvereceksin bu insan kalabalığından. Gelmemiş gibi olacaksın dünyaya. Sanki bu odada sen oturmadın. Sen giymedin bu elbiseyi, ağlamadın, gülmedin, yemedin bu ağacın meyvasını. Bütün maceran bir varmış, bir yokmuş. Sanki şair Nahit Ulvi Akgün'ün yaşam öyküsü. Bir varmış, bir yokmuş. bin dokuz yüz on sekizde doğmuş şairimiz. İzmir'de okumuş. İstanbul'da Felsefe Fakültesini bitirmiş. Ödemiş'te İzmir'de öğretmenlik etmiş. on şiir kitabı var. Hadi onun bir şiirini daha okuyalım. Alsancak Gülleri.
Samantepe'den, Gültepe'den, Boğaziçi'nden gelirler Alsancak gülleri, çamaşıra cam silmeye. Börtülmüş iri iri elleri, fiskoslar, beyler, hanımlar üstüne. Sabah sabah yollarda şalvarları dallı güllü, göğüsleri fırlayacak düğmelerinden. Gecekondularda akşam duvarda gölgeleri, büyür büyür düşle, düşleriyle geç vakte dek. Ya bir boyacıya kaçarlar ya bir ipsize, en güzelini yaşarlar sevilerin. Samantepe'den, Gültepe'den, Boğaziçi'nden gelirler Alsancak gülleri, gözlerin altı çürük gölgeli. Ve Sayın Oktay Akbal da şöyle anlatıyor şair dostunu. Bir şair öldü. yetmiş sekiz yaşındaydı ama yaşlanmamıştı. Akşam üstleri kordon boyuna dolaşırdı. Dizeler geçerdi içinden. Sevgiydi, aşktı, dostluktu yaşamanın anlamı. En önde gelen de şiirdi. Bunca yıl şiirle yaşadı. Öğrenciyken, hastayken, öğretmenken, emekliyken, bekarken, evliyken her zaman. Dostum da o şair. Gençlik çağımın vazgeçilmez insanıydı. Bir şey var aramızda diyen kiminle arasında? Yaşamın güzeliyle, tadıyla ki bu güzellik, bu tat ancak şiirde vardı. Kendini bildi bileli hep şiir yazdı. Kim bilir beklenmedik ölümünden az önce bile dilinde, kaleminde dizeler vardı. Bir pencere açıldı kitabımın sayfalarında, el sallayarak son göründük. Satırlar takım takım evimin önünde. Ne güzel bu küçük askerler. Fakat kayboluyorsun pencereden. Şimdi ağlıyor bütün harfler. İzmir'le özdeşleşmiş şairler vardır. Necati Cumalı, Atilla İlhan, bir de Nahit Ulvi Akgün. Ne zaman İzmir'e gitsem, ne zaman kordon boyunda, ikinci kordonda dolaşsam, kıyıda küçük birahanelerden birinde mola versem, bir de bakarım kocaman hasır şapkası başında geçiyor önümden. Tek başınadır ama o o kadar dop doludur ki, belki yeni bir dize düşürmüştür sokaklarda, onu arıyordur. Bir süre sonra bir dergide o dizeler karşıma çıkıverir. Zaman nedir ki? Ha bugün, bu an, ha otuz, kırk, elli yıl öncesinde bir gün, bir anı. Bu yüzden insan sevdiği dostlarını hep genç halleriyle yaşatır. Yaşlılık günlerinde görseniz de yine o anılarınızın tazeliği içindedir. Eskiden anıldığı gibi aşk şairi, şairiydi yine ama insanlığa, gerçek yaşama da bir yönelme içindeydi.
Cüzdanında evlilik fotoğrafları, mutlu yıllarını yansıtan, göz ucuyla bakar arada bir, ne çabuk geçmiş zaman. Hangimiz kendimizi bulmayız bu dizelerde? Nahit Ulvi hepimizin yaşamında yeri olan duyumsamaları, anıları son şiirlerinde derinliğine veriyordu. Sağlam bir yapı içinde. Gerçekten eski sokaklardan, yollardan anarak İzmir'in eski günlerini, ilk gençlik aşklarını, hani bir şey var aramızda, senin bakışından belli, benim yanan yüzümden dediği şiir anılarını. Evet, geçtim anılar sokağından. Penceresi, balkonu, kapısı, yapı eski zaman yapısı. Merdivenlerde geçmişe dalan birkaç yaşlı, arta kalan. Onları ne arayan var ne soran. Onlar ki bu kentin simgesi, dökülmekte camı çerçevesi. Bir ıssızlık, bir ince duman, geçtim anılar sokağından. Evet, bir şey var aramızda diyor Sayın Hıncal Uluç da şair Nahit Ulvi Akgün'ün şu dizelerini yineleyerek ve ekliyor. Kim bilir başka kaç kişinin ezberindedir bu şiir. Bir şey var aramızda, senin bakışından belli, benim yanan yüzümden. Dalıveriyoruz arada bir, ikimiz de aynı şeyi düşünüyoruz belki. Gülüşerek başlıyoruz söze, ne kadar gizlesek nafile, bir şey var aramızda. Senin gözlerinde ışıldıyor, benim dilimin ucunda. Nahit Ulvi'yi bilmeden, tanımadan aşk yaşamışlara üzülürüm sadece. Eksik kalır çünkü. Şiirsiz aşk eksiktir hep. Evet, Hıncal Uluç da böyle bitiriyor yazısını. Evet efendim, hangimiz kendimizi bulmayız bu dizelerde? İkram kokan, sitem kokan tüm şiirlerde. Affınıza sığınarak ve birazcık da değiştirerek Sayın Ahmet Muhip Dranas'ın şu dizeleriyle son veriyorum bugün konuşmama. Ne kadar yalnızız şu akşam vakti. Bir selam bile yok artık verilen. Anlamsız turistler gibiyiz Silivri'de şimdi. Mendirek üzerinde kırmızı çakan fenerde sen, küpeşte de ben. Şen ve esen kalın efendim.